Arkadaşlar merhaba. Kuşlara bir bakım yaptım. Yani yemeğini suyunu tazeledim. İşte önlerinde kalan verdiğim yumurtaları falan aldım böyle, işte yiyemediklerini. Gerçi yemişler hepsini. Geri kalan hep kabuk. Şu elmayı almayı unutmuşum, onu da alırım birazdan. Size dedim yavruları göstereyim arkadaşlar. Tüm kuşlarım yavrulu. Onları size göstermek istedim. Arkadaşlar şu en uzak köşedeki tek renk çıkacak gibiydi. Bugüne kadar hep öyle şey yapıyordum, düşünüyordum. Ee, anne baba ahraçlı gördüğünüz gibi. Diğer üç yavru da anne baba gibi çıkacak. Bunda tek renk çıkacağını düşünüyordum ama ensesinin o tarafta bir siyahlık var. Şöyle. Yani ufak bir siyahlığı olacak ama genel itibariyle tek renk olacak. Yani ben beyaz diye düşünüyordum ama sarı tüyleri, fitillerin ucunda sarı tüyleri var. Herhalde sarı ağırlıklı çıkacak. Bakalım sağlıklı büyüsün de renginin önemi yok. Ana baba bunlar. İkisi de gayet güzel hayvanlar. Arkadaşlar buna da yeni yuva taktım. Bunlara. Tutmuşlar hep şeyleri şey yapmışlar. Neydi? Kafesin tülünü yuvaya çekmeye çalışmış. O da bir sorun işte. Yavruların ayaklarına falan dolanacak. Sonra ayaklarını, tırnaklarını kesmek zorunda kalıyoruz. Kuşların kangren oluyor. O yüzden yeni yuva taktım ona. Bu da yumurtlayacak herhalde bu çiftimiz tekrardan. Güzel bir çiftimiz bunlar da. Baba Norveç, anne Slavyer şeyin Bulgar kuşu. Ee, buradaki yavrularımız da bunlar. Şöyle bir koyalım. Ona da bakalım. Şöyle. Flaşımızı da yakalım. Buradaki yavrularımız da bunlar. Dört tane güzel yavrumuz var burada da. Yeme düşmek üzereler. Şöyle bir on gün sonra falan yeme gaga atarlar. Bakalım bunlar da büyüyorlar sağlıklı bir şekilde. Arkadaşlar bir de size ben şimdi buradaki yuvayı sökeyim. Kamerayla zor olur. Sökeyim sonra size göstereyim bunu.
Bunlara ben de bir hafta on gündür bakmıyordum. Kocaman olmuşlar ya. Maşallahları var. Şimdi size göstereyim şunu. <laughs> Tiplere bak ya. Burada bir üç dört tane çıktı arkadaşlar. Hatta beş tane falan çıktı. Ama şey olmadı. Bir türlü büyüyemedi. Annenin ilk şeyi, kuluçkası, ilk tecrübesi. O yüzden iki tane büyüttü. Annemiz de bu. Annemiz de bu. Bu da aynı o diğer şeyin kardeşi. Neydi? Norveç'in eşinin kardeşi. Bu da Slavyer. Bu da çok güzel bir dişi. Tellerini oradan odaklamıyor ama çok güzel bir dişi. Yavrularımız da bunlar. Bunların dört beş günü var. Bunlar yuvadan atlarlar yavaş yavaş artık. Hatta <laughs> şu an bile ürküyorlar. Her an yuvadan atlayabilirler, çıkabilirler. Süperler ya. Şunları geri koyayım ben arkadaşlar. Bir saniye. Siz şu yavrulara bakarken ben bu yavruları geri asayım. Daha fazla rahatsız etmeyelim. Akşam vakti çünkü. Şöyle. Tamamdır. Şimdi gelelim buraya. Onu yan çekti herhalde, düzeltirim neyse. Arkadaşlar annemiz bu. Daha net göstereyim. Onun babası bir tane sarı Norveç vardı. Onlar herhalde. Bakalım bir daha bir şey yapacağız. Şurada neyimiz var? Burada da bir tane kula dişimiz var. Bu da Slavyer. Neredesin kızım? Bu daha tam hazırlanamadı. Bunda son demleri. Hazırlanınca bunda bir tane sarı Norveç'im var. Ona sallayacağım herhalde. Daha kasalı yavrular alabilmek adına. Burada da bir tane razamız var. Güzel bülbüllü ötüyor. Çok güzel bir kuş. Yani raza dişi bulamadım. Bulsaydım onu üretecektim. Burada herhalde yavruya bakıyor dişimiz. Bizden ürktü sanırım. Arkadaşlar bunu göstermek istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şu anda kuşlarımızın son hali budur. Yavrular büyüyorlar. Yavru sahiplenmek isteyen arkadaşlar var. Onları da bekletiyorum.
Daha iyi yavru verebilmek adına. Çünkü hangisinin ne çıkacağı belli olmaz. Şu anda bir biraz bekleme aşamasındayız. Yavrular bir yeme düşsün, bir görelim. Hangisi nasıl çıkacak. Ondan sonrasında sahiplendireceğim yavaş yavaş. Çünkü yerim de yok çok fazla. Arkadaşları Facebook'tan, şeyden, Messenger'dan, işte Instagram'dan yazıyorlar. Onlar da eğer izliyorsa onlara da selam olsun. Dediğim gibi <clears throat> aklımdalar. Onlara da vereceğiz buradan yavru. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.